Arkadaşlar, Beş İleri kanalından Veysel ben. Herkese merhabalar. Herkese sağlıklı, huzurlu ve koronasız günler diliyorum. Bugün uzun zaman oldu video çekmeyeli. Bugünkü video konumuzda e, iki tane sıfır aracımız var. E, iki tane Tiguan'ımız var. Birisi Highline bir beş yüz elli beygir A C T motor benzinli. Diğeri de Highline artı R-Line, iç dış R-Line bir araç. Ekstraları da var aynı zamanda. Bunları hazır e, yan yana bulmuşken sizlere göstermek ve aradaki farkları anlatmak istiyorum. İlk dikkatimizi çeken şey önden baktığımızda ön tamponların farklı olduğu. Şu anda gösterdiğim araç direkt Highline olan versiyon. Ön tamponu bildiğimiz Highline tamponu iken R-Line olan da piyano black detayları görüyorsunuz. Gayet de şık görünüyor. Normalde piyano black aslında araçlarda kullanımı biraz riskli bir parça. Çünkü çok sırıtabiliyor tabiri caizse. Ancak R-Line tamponda gayet güzel bir şekilde e, konumlandırılmış. Tasarımı vesaire gayet güzel. Onun haricinde far grupları aynı, ön panjur aynı, ön logo aynı. Herhangi bir farklılık yok. Sadece R-Line olan pakette ön e, ızgarada R logosunu şuradan görebiliyoruz. Yan tarafa geçtiğimizde ise burada on sekiz inç standart Highline jantlarımızı görürken R-Line'da on dokuz inçlik jantlarımız var ve aynı zamanda Conti Sport Contact beş ile geliyor. Ee, şöyle söylemeyi unuttuğum ufak bir detay var. Bu araçta e, R-Line'la gelen üç yüz altmış derece kamera da mevcut. Highline'da bu özellik mevcut değil. Opsiyonel olarak sunuluyor arkadaşlar. E, jantlarımızdan bahsettim. Yanlara tabii ki R-Line logomuzu görüyorsunuz. üç yüz altmış derece kamera olduğu için ayna kapaklarının altında da ışıklandırmanın yarısı, yanı sıra kamera da mevcut. Ancak burada Highline'e baktığımız zaman sadece ışıklandırma olduğunu görüyoruz. Yan taraftan devam edelim. Bakın burada marşpiyeller güzel ve farklı bir detaydayken ve beyaz renkteyken burada siyah renkte olduğunu e, görebiliyoruz alt kısımda. E, dodikleri falan aynı. Dodiklerde herhangi bir farklılık yok. Onlar da siyah. Diğer tarafta da siyah. İç kısımdan devam edelim. Anahtarsız giriş ve çalıştırma ikisinde de mevcut. E, hatta şu ikisinin kapısını açayım sizler için. Bakın kapı yüzlerinden e, bahsedeceğim. Ufak bir detay. Buradaki R-Line'da kapı yüzünün iç kısmındaki iç kısmı beyaz dikişlerle ve deri bir döşemeye sahipken Highline'da burası tek parça haline ve kumaş bir döşeme karşımıza çıkıyor. Ee, R-Line'da koltuklar da farklı. Bakın R-Line'ın koltuklarında burada R logosunu görüyorsunuz ve gayet gayet kaliteli bir e, koltuk döşemesine sahip.
Highline de buna oldukça benziyor. O şekil, şu şekilde de göstereyim sizlere. Bu da gayet güzel ve kaliteli görünüyor. İki araçta da hayalet gösterge mevcut. Onlarda bir farklılık yok. Koltuk ısıtmaları falan var. İçteki bir detaylardan bir tanesi Highline'da krom pedallar olmazken R-Line'da bu mevcut. Onu da size göstereyim. Aradaki farklarından bahsediyoruz. Bakın R-Line'da bu şekilde mevcut. Bunun haricinde R-Line'da direksiyonumuz farklı zaten. Ee, bence gayet şık bir direksiyona sahip. Bu araçta ekstradan Dynaudio ses sistemi de var. Dynaudio ses sistemi zaten kendini kanıtlamış e, ses sistemlerinden bir tanesi. Burada da zaten Dynaudio logosunu da görebiliyoruz. Tavanımız siyah renkte, antrasit renkte. Bu da aracı biraz daha sportif bir hava katıyor. Çok az da olsa kol, e, döşeme, kol dayamanın derisi biraz farklı. İki, iki aracı kıyasladığımızda ama çok fazla fark yok. İkisine dediğim gibi koltuk ısıtma var, anahtar çalıştırma var, otomatik vites zaten. Cam tavanımız mevcut. İki araçta da mevcut. Ee, başka size söyleyeceğim çok fazla bir farklılık yok iç kısımla ilgili. Arka kısma bakalım. Arka kısımda da zaten koltukların, döşemelerin farklı olduğundan bahsetmiştik. Burada da bakın Highline'de burası kumaşken burada hem e, suni bir deri ve beyaz dikişlerin olduğunu görüyorsunuz. Bu da sportif bir hava katıyor. Arkada iki araçta da dijital üçüncü bölge klima, U S B girişi, on iki volt çıkışı ve e, arka havalandırma menfezlerini görüyoruz. Burada kol dayamayı da şöyle indirelim. Bakın görüyorsunuz, içi de deri, gayet güzel e, bir arka kol dayamamız mevcut. Highline'a dönelim. Buradan biraz da ona bakalım. Bakın yine burada da e, klima menfezleri, üçüncü bölge klima, U S B ve on iki volt çıkışını görüyoruz. Arkalarda tepsiler ikisinde de var. Koltuk döşemelerinin biraz farklı olduğundan bahsetmiştim sizlere. Başka da önemli bir fark yok. Bakın burası kumaş. Burası kumaş. E, ikisinde de arka tarafa geçelim. Stoplar aynı arkadaşlar. Stoplarda bir farklılık yok. E, bu benim merak ettiğim özelliklerden bir tanesiydi ama farklılık yok stoplarda. E, arka tamponlar farklı önlerdeki gibi. Bakın arka tamponda alt kısımda e, piyano bilek bir kaplama var yine ve şekil olarak da biraz daha farklı. Krom egzoz uçlarını görüyorsunuz. Oldukça güzel görünüyor. Şöyle yandan da sizlere göstereyim. Highline'a da dönelim. Highline'da yandaki marşpiyeller ve dodikler gibi boyasız siyah bir e, kaplamamız var. Şurada alt bir panjurumuz var. Burada park sensörleri sıralı. Artı egzoz çıkışlarımız da burada mevcut. İkisinde de elektrikli bagaj var arkadaşlar.
Aynı zamanda ayakla da açılıyor. Yani easy open özelliğine sahip. Gayet güzel, yeterli bir bagaj hacmimiz var zaten. Kanca karşılıkları vesaire bu iki araçta da standart. Eleştireceğim bir nokta, Highline'da da R-Line'da da bagajdaki aydınlatmamız L E D değil, sarı. Aynı zamanda sisler de sarı. Ee, aradaki farklardan bir tanesi de bakın burada stepnemiz bu şekilde Highline'da. Bir de R-Line'a bakalım. Bu R-Line, e, Tiguan'larda standart değil. Bu araçta ekstra Dynaudio ses sistemi olduğu için bakın Dynaudio'nun, e, arka subwoofer'ı da buraya konumlanmış durumda. Size böyle gösterebilirim. Buradan bastığımızda kendisi kapatacaktır. Onun haricindeki detaylar aynı. Tavan barlarımız standart. Highline'da olmayan mesela ufak bir detay. Buralar, bura, şu kısımlar boş arkadaşlar. Şu, o kısımlar. Ama R-Line'a baktığımızda burada fileleri görebiliyoruz. Bakın fileler burada. Bunun dışında ekstra söyleyebileceğim çok fazla bir şey yok. Çok fazla bir şey yok arkadaşlar. R-Line paket tabi biraz daha zevk, göz zevkine hitap ediyor. Hani işlevsellikten bir tık göz zevkine hitap ediyor. Aradaki farka değer mi değmez mi o tamamen e, kullanıcının maddi durumuna ve tabii ki zevkleriyle alakalı. Ama şu bir gerçek ki R-Line Tiguan'ın Highline Tiguan'dan görsel anlamda iç ve dış e, olarak değerlendirdiğimizde gerçekten artısı olduğunu söylememiz mümkün. Böyle bir araca biner miydim? Binerim. Hatta gayet de uzun süre binilebilecek bir araba. Bunlarda artık biliyorsunuz dizel gelmiyor. Dizel olanlarda zaten sadece manuel vites opsiyonu vardı. Ee, artık bir beş T S I yüz elli beygirlik A C T'li bir üniteyle geliyor. Otomatik vites zaten. İki, bütün artık varyasyonlar bu şekilde olacak. Durum bu şekilde arkadaşlar. R-Line, e, Türkiye'de zaten şu anda virüsten dolayı da temini çok fazla yok. Sipariş de muhtemelen gelecektir. Bunu bayilerdeki satış danışmanı arkadaşlarınıza sorabilirsiniz. Çalışanlara sorabilirsiniz. Burada bakın Highline'in kendi direksiyonunu göstermek istiyorum. Yani başka da öyle söyleyebileceğim çok fazla bir şey yok. Park asistanımız var zaten. Geri görüş kamerası, App Connect'li, e, teybimiz vesaire, bunlar her iki araçta da mevcut. Bu videoluk bu kadar söyleyebileceklerim. Eğer, e, bahsetmeyi unuttuğum şeyler varsa lütfen yorum kısmına yazmayı belirtin. Bunu da alt kısma eklerim ben. E, araçla ilgili soracaklarınız varsa lütfen aşağı yorum kısmına bırakın. E, videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Hepinize saygılar ve sevgiler. Yeni videolarda görüşmek üzere. Herkes kendine iyi, iyi baksın. Virüslü günlerde bol bol zaten maskemizi unutmadan kendimize daha çok dikkat etmemiz gerekiyor.